Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu minik poğaçalar yapacağız. Malzemelerini sayalım. Bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı maya, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, iki yumurtanın akı içine sarısı üzerine sürülecek. E, alabildiğine ise un kullanacağız. Şimdi öncelikle e, kabımıza yoğurdumuzu alalım. Karıştırıcımızla şu şekilde iyice karıştıralım. Bu şekilde yoğurdumuzu karıştırıp açalım. Sonrasında su bardağı ılık suyumuzu ilave edelim. Tekrar bu şekilde iyice karıştıralım. Sonra sırasıyla bir paket mayamızı, şöyle iki yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı tuzu karıştırdım ben. Bu şekilde içine ilave edip tekrar karıştıralım. Sonrasında bir su bardağı sıvı yağımızı ve iki yumurtanın akını ilave edip iyice karıştıralım. Bu şekilde karıştırdıktan sonra beş dakika bekletelim. beş dakika beklettikten sonra içerisine kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumuzu ilave edip karıştıralım. Unumuzun bir ölçüsü yok. Alabildiğine un kullanacağız. Kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Ona dikkat edelim. Unumuzu yavaş yavaş içerisine ilave edip karıştıralım.
Bu şekilde birer kaşık ilave edip karıştırmamız lazım. Hepsini birden ilave edip e, karıştırmamız gerekiyor. Yavaş yavaş ilave edip karıştıralım. Kontrollü bir şekilde. Şu şekilde elimizle unumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş unumuzu ilave edip hamurumuzu toparlıyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Bu şekilde bir saat kadar dinlenmeye alalım. Hamurumuz bir saat dinlendi. Şu şekilde kapağını açıp gazını alalım. Gördüğünüz gibi e, ele yapışan bir hamur olacak. Şimdi hamurumuzu tezgaha alıp açalım. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde e, parçalar alıp şu şekilde elimizle yuvarlayıp tezgahımıza alalım. Elimizle açtıktan sonra içerisine ben peynir kullanmayı tercih ettim. Siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Tekrar elimize alıp kapatalım. Bu şekilde elimizle iyice düzelttikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım. Şöyle tekrardan e, ceviz büyüklüğünde hamurumuzu alıp elimizle şu şekil yuvarlayalım. Sonra tezgahımızı alıp açalım. Peynirimizi ilave ettikten sonra elimizle şu şekilde düzeltip tepsimize alalım. Daha büyük yapmayı tercih ediyorsanız mandalina büyüklüğünde e, hamurumuzu alıp tekrar aynı şekilde yapabilirsiniz.
Bu şekilde yapılabilir. Değişik bir şekilde daha göstermek istiyorum. Bu şekilde elimizle uzunlamasına hamurumuzu açalım. İçerisine peynirimizi alıp şöyle kenarlardan yukarı doğru açılmaması için iyice elimizle bastıralım. Bastırdıktan sonra yana doğru kapatalım açılmaması için. Bu şekilde yapıp tepsimize alalım. E, poğaçalarımızı yaptıktan sonra tepsimize alalım. Bu şekilde yirmi dakika kadar bekletelim. E, ben beklettim önceden. Sonrasında üzerine e, yumurta sarısını sürelim. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra çatalla poğaçalarımızın üzerine şu şekilde fazla bastırmadan çizelim. Son olarak üzerine çörek otunu dökelim. Susam da kullanabilirsiniz. Şimdi poğaçamızı iki yüz derecelik fırında üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Poğaçamız pişti arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Yumuşacık oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.